Evet arkadaşlar, bugün salçalık domatesleri toplamaya başladık. Şu arkadan bir kovayı uzatabilirsek. Hı, tamam. Şimdi bunlar artık toplanacak, temizlenecek, salça çıkarılacak. Şimdi bundan sonra domateslerimiz artık kıpkırmızı olması için bekledik. İyice ersin, iyice kızarsın. Yani doğal olarak renk yapsın. Şimdi onun için bunları, şimdi bu domatesi biz Nisan'ın 10 gibi Nisan, 10 Nisan'da falan ektik. 10 Nisan'dan bu tarafa bakıyoruz. Suluyoruz, ilacını atıyoruz. Midilye ilacını attık bol bol. Midilye çok gelir. Bu domatese midilye ilacı çok zararlısı çok gelir. O da ne yapar? Kurutur, dalları kurutur. Dalları kurutmaması için şimdi seçiyoruz domateslerin en iyilerini. Şimdi el el bu. En iyisini seçiyoruz. Bugün size bahçeden topladığımız domateslerin salça yapımı için hazırlanmasını, püf noktalarını söyleyeceğim. Şimdi domatesleri topladık, getirdik. Tertemiz yıkadık. Bunların içinde varsa böyle bozuk yerleri, onları bıçakla alıyoruz, atıyoruz. Onları yeniden temizledikten sonra domatesler yıkanıyor. Yıkandıktan sonra bunları ama büyüklüğüne göre, domatesin büyüklüğüne göre 3'e, 2'ye veya 4'e bölerek bunları bidonlara koyuyoruz. Bidonlara koyuyoruz. Bidonlarda niye koyuyoruz? Domates biraz kendini salsın diye. Yani orada erimesi için yarın salça makinesine girdiği zaman erisin. Tadı salça gibi olsun. Yoksa öbür türlü domates tadında olur. O püre olur. Yani salça olmaz, o püre olur. Ama biraz durursa onlar 4-5 gün, yani sıcaklığına göre, derecesine göre 4-5 gün sonra bunlar bidondan çıkar, suları süzülür, makineye atılır. Onları da ileride ben size makinede de göstereceğim ama şu an için bunlar yalnız hazırlanmasını gösteriyorum. Temiz, tertemiz domatesleri alıyorsun. 4'e veya 3'e bölüyorsun. Bunları bidonlara koyuyoruz. Bidonlarda 3-4 gün durduktan sonra makineye attığımız zaman ben gene çekeceğim videoyu, size takdim edeceğim. <coughs> Domatesler güzel. Salçalar da güzel olur bunların. İlk önce domatesin lezzeti olacak. Salça da ona göre lezzetli olur. Ama domates lezzetli olmazsa salça da lezzetli olmaz.
Domateslerin büyük olması, küçük olması hiç fark etmez. Domateslerin maksat lezzetli olması. Yani iri domates çok güzel olmaz. Normal domates ama ergin domates olacak. Lezzetli olacak. Çok iri domatesin lezzeti fazla olmaz.
Bahçemizden topladığımız domateslerimizi dildik. Bir hafta 7 gün beklettikten sonra çıkarmaya hazır bulunmaktadır. Şimdi onları çıkartıp makinemize götürüp salçamızı çıkartacağız. Arkadaşlar, tarladan toplayıp da hazır hale getirdiğimiz salçalarımızı şimdi makinemize getirdik. Makinemizde çıkarmaktayız. Afiyet olsun. Tamam. Arkadaşlar, şimdi salçamızı tepsilere koyup güneşte kurutmaya bırakıyoruz. Afiyet olsun size.
Buyurun gelin yiyelim beraber. Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız biz de seviniriz. Size iyi günler dileyim. Hadi bir dahaki videoya da görüşmek üzere. Hoşça kalın.